Merhaba arkadaşlar. Ray Kurzweil'in İnsanlık iki sıfır kitabının üçüncü bölümünü çekeceğiz. Daha önce de söylemiştik, bu kitap bölümlerden oluşuyordu ve her bölümün kendi içerisinde bir mantalitesi vardı. Bunu anlatabilmek için de biz bu bölümleri parça parça size aktarmak, anlatmak istiyoruz. Bunlardan ikinci bölümü bir önce anlatmıştık. Bir ve ikinci bölümü çekmiştik. Bu üçüncü bölümümüz. Bu bölümün adı İnsan Beyninin Bilgi İşleme Kapasitesinin Kullanımı. Bu bölüme başlarken Ray Kurzweil, Eric Draxler'in bir yazısından alıntı yapıyor ve şöyle diyor Draxler: eğer gerçek bir yapay zekayı başarmışsanız, yani yapay zeka insan gibi düşünebilen, insan gibi yorumlayabilen ve insan gibi hayal edebilen, belki hayal etme noktasına ulaşmış olmayabilir ama insan gibi düşünebilen bir yapıya ulaşmışsanız diyor, bir milyon kat daha hızlı nöronlar gibi şeyleri de yapabileceğinize inanmak için nedenleriniz vardır der diye ifade ediyor. Bu bölüm üç boyutlu moleküler bilgi işleme bölümünden bahsediyor Ray Kurzweil. Yine üç boyutlu moleküller bilgi işlemede köprülerden, nanotüplerden, moleküler bilgi işlemeden, nanobotların ve çeşitli uygulamaların kendiliğinden birleşmesinden, biyolojinin taklit edilmesinden, D N A ile bilgi işlemeden, dönüş tabanlı bilgi işlemeden, ışıkla bilgi işlemeden, kuantum bilgi işlemeden bahsediyor Ray Kurzweil. Yani bu bölüm kendi içerisinde oldukça fazla bölümlerden oluşuyor. Bunları anlattıktan sonra insan beyninin bilgi işleme kapasitesine geliyor ve bin dokuz yüz doksandan beri diyor, bireysel yapay zeka robot bilim programlarının kullanıldığı her yıl ikiye katlanmaktadır diyor. Yani burada şunu söylüyor. Diyor ki yapay zeka bin dokuz yüz doksandan bu yana diyor her yıl ikiye katlayarak bir gelişme gösterdi. iki bin dört yılına ulaşıldığında bu gelişme evet gerçekten göz açıcı, ufuk açıcı bir noktaya geldi ama bu henüz istenilen seviyeye gelmedi diye de ifade ediyor. Bu bölümde ayrıca gelecek on yılın, ki yaklaşık olarak iki bin on dört yılına kadar olan süreyi kapsayacak dönem için bundan bahsediyor. Başlarında, yani iki bin onlu yıllarla birlikte başlayacak bir dönem gelecek ki diyor, süper bilgisayarlar insan beyninin işlemsel taklidi insan beyninin çok çok üstünden ulaşmış olacaktır diye ifade ediyor. Ardından insanınkine eşdeğer kişisel bilgi işleminin elde edilebilirliğinin hızlanması bölümüne geçiyor. Burada diyor ki insan belleğinin kapasitesi oldukça yüksektir diyor ama çok yavaştır diyor. Neye göre? Yapay zekaya göre. Burada da insan beyni ve bedeni ters mühendislik yöntemiyle bugünkü sisteme benzer ama çok daha fazla dayanıklı, milyonlarca kez daha hızlı çalışabilecek nanobotlar ve sistemler kullanılacaktır diyor. Şimdi bu nanobot dediğimiz şeyler normal şartlarda hücrenin binlerce katı daha küçük bir yapıya sahip ve Enerjisini de büyük oranda mitokondriden alacak bir yapıdan söz ediyor. Yani bunlar vücudumuza bir şekilde zekredilecek, aktarılacak ve onu o aktarmadan sonra şekillendirecekler, komut verecekler. Mesela ne yapacaklar örneğin? İşte kanser hücrelerini tespit eden nanobotlar atılacak insan vücuduna veya herhangi bir hastalığı tespit eden nanobotlar atılacak ve vücutta nanobotlara denecek ki bunlar emir komuta sistemiyle özellikle beş G ve altı G'nin vereceği imkanlar dahilinde denecek ki siz diyecekler gidin işte kanserli hücreleri tespit edin ve onları yok edin. Bilgi işlemenin sınırı var mıdır diye soruyor ve burada diyor ki bilgi işlemenin sınırı, insan beyni yaklaşık on trilyon nöron kullanır ama bunların bilgi işleme gücü çok düşük. Neye göre? Yapay zekaya göre. Zira bilgi işleme gücü canlılar içerisinde en yüksek olan varlık insan. Ancak buradaki düşüktür demesinin mantığı yapay zeka ile kıyasladığında ortaya çıkıyor. Çünkü normal insan beyninin milyar kere milyar katı daha fazla bölümlerden de söz ediyor. Daha hızlı düşünebilen bir yapay zeka sisteminin olduğundan söz ediyor. Ve diyor ki oysa ki makineler bunun çok üstünde işlem yapabilirler. Örneğin diyor milyar kere milyar kez daha hızlı düşünebilirler. Şeyi özellikle önümüzdeki süreçte gelmekte olan Metaverse'ü bu noktadan bakabilirsiniz. Yani Metaverse yapay bir cennet oluşturacak ve Metaverse gözlükleriyle insanlar tamamen beyinlerin çok daha hızlı işlem yaptığı, beyinlerden çok daha tarafından neredeyse hiç vazgeçemeyecekleri, belki de hiç ayrılamayacakları, hani çocuklar oyunlardan kopamıyorlar ya, böyle bir dünyanın gelişmesini sağlamayı düşünüyorlar. Diyorlar ki mesela bir kaya parçası diyor ne kadar akıllıdır. Şimdi başka bir noktaya geliyor. bir kilogram kaya parçası saniyede yaklaşık on üzeri kırk iki işlem yapar. Ama bu kaya parçası herhangi bir enerji girdisi ya da çıktısına sahip olmaz. Yani bir kaya parçasına baktığınız zaman aslında siz onu öyle duruyor zannedersiniz. Ama onun içerisindeki atom hareketliliğine baktığınız zaman on üzeri kırk iki bir saniyede yaptığı işlemdir diye ifade ediyoruz. Eğer diyor kaya parçasındaki atomları, parçacıkları yararlı bir biçimde düzenleyecek olsak yaklaşık bin trilyon kere trilyon bitlik belleğe sahip olmuş olacağız diyor. Ve bu belleğe saniyede on üzeri kırk iki işlem kapasitesiyle, bu belleği saniyede on iki üzeri kırk iki işlem kapasitesiyle kullanabileceğiz diyor. Ve kullandığımız bu bellek ısınma özelliğine sahip olmayacak, sıfır enerji tüketecek ve böylece hiç enerji kullanmadan, hiç ısınma ortaya çıkmadan bilgisayarlar elde edebileceğimiz bir noktaya gelebileceğiz diyor. Bunun arkasından bir başka bölüme geçiyor. Diyor ki nano ölçekli bilgi sınırı diyor. Burada potansiyel bilgi işlem miktarı elde edilen enerji miktarına göre artar diyor ve belli bir miktar maddenin içerdiği enerji her atomun enerjisine bağlıdır diye de devam ediyor. Böylece diyor bir kilogram tamamen taşınabilir bir bilgisayar az önceki kaya örneğinde olduğu gibi eğer doğru düzenlenebilirse atomlar, kuantlar, elektronlar diyor. Yani on üzeri kırk iki G P S'te bile diyor son on bin yılın tüm insanların düşüncesine eşdeğer düşünce üretebilir diyor. Yani şöyle söyleyelim, her bin yılda bir milyar insan vardıysa iki binli yıllara gelene kadar on milyar insanın son iki bin, iki bin, iki bin yirmi arasında da var olan sekiz milyarı da eklediğiniz zaman yaklaşık yirmi milyar insanın düşünebilme kapasitesine eşdeğer işlem yapabilecek on mikrosaniyede gerçekleştirebilecektir diyor. Bakın on bin yılda yaklaşık yirmi milyar insanın yapabileceği, beyniyle yapabileceği düşünsel işlemi on mikrosaniye, saniyenin çok altında bir değerde on mikrosaniyede gerçekleştirebilecektir diyor. Bu korkunç bir şey. Yani bu şu demek, siz herhangi bir şeyi düşündüğünüzde karşınızdaki bilgisayar yaklaşık yirmi milyar insanın düşünme sistematiğini düşünmüş ve bunlardan bir algoritma oluşturmuş, bir sonuca varmış ve sizin düşüncenizin burada karşılık geldiği insanlardan herhangi biriyle karşılaştırmış, denkleştirmiş ve sizin verdiğiniz cevaba ya da sizin o düşüncenize karşı karşıt bir cevap verebilir hale gelmiş olacak diyor. Bunu ne zaman yapacağız diyor. Bu ne zamana kadar olacak diyor. İşte iki bin yirmilerden itibaren bu böyle olacak. Zaten şu anda son dönemde özellikle pandemiye baktığınız zaman, bundan sonraki iklim pandemisine baktığınız zaman aslında bunların hepsinin arka planının hazırlanmakta olduğunu görüyoruz. Bunun dışında bir başka bölüme geçiyor. Üçüncü aşamada, üçüncü bölümde. Diyor ki Singularity, daha önce de bahsetmişti bundan. Tekillik tarihinin belirlenmesi. Şimdi burada bir iddiada bulunuyor. Yıl iki bin dört, bakın yine söylüyorum. iki bin dört yılında bir iddiada bulunuyor. Bugün bilgi işlem için her yıl on üzeri on bir yani yüz milyar dolar para harcıyoruz diyor. iki bin otuzda diyor bu on üzeri on iki olacak. Yani bir trilyon dolara çıkacak diyor. Ve ekliyor. İnsanın kendi fizyolojik yapısıyla, kendi beyinsel ve bedensel yapısıyla bu seviyeye tahammül edebilme imkanı yok diyor. İşte o nedenle diyor insanın beynine nanobotlarla vücuduna müdahale edilecek. Hatta sadece nanobotlarla vücuduna müdahale edilmeyecek, beynine müdahale edilmeyecek, bedeni de makineleştirilecek diyor. Böylece diyor insan makine, makine insanlar olacak diyor. İnsanın makineleşmesini ve yeteneklerinde şiddetli dönüşümü temsil eden Singularity diyor, tarih veriyorum diyor, bu tarihte olacak diyor. Belki diyor beş altı yıl daha önce olabilir ama diyor Singularity dediği insanın makineleştiği, makinenin insanlaştığı yıl iki bin kırk beş olacak diyor. Ancak biz diyor iki bin otuz yılına ulaştıktan sonra diyor bu Singularity örneklerini göreceğiz diyor. Bakın bununla ilgili bir haber vardı. Üreten robotlar, robot üreten robotlar.
Robotlar ve tamamen insansı robotlar diye iki bin otuz, her ne kadar iki bin otuzdan sonra bunun gerçekleşeceğini söylüyor olsa da şu anda yavaş yavaş bunun örneklerini görmekteyiz. iki bin kırk beş yılına gelindiği zamansa diyor artık çevrede daha hızlı düşünebilen, daha hızlı algılayabilen, daha hızlı karar verebilen makineler olacak diyor. Ve bu bölümde biyolojik evrim bizi yolun yarısına getirmiştir. Ve teknolojik devrim ise daha önceki bölümde de söylemiştim, bunların başımıza evrim teorisinin arkasına sığınarak getirecekleri en önemli şeylerden biri özellikle teknolojik devrim dedikleri yolun geri kalan kısmını ki önemli oranda insansız kısmını diyor tamamlayacaktır diyor. Ve bir başka bölüme geçiyor yine insan beyninin kullanılması ve nanoteknoloji ile alakalı bu bölümde. Diyor ki sonun ötesine geçmek, yani öyle bir nokta gelecek iki bin kırk beşte ki diyor insanlar makineleşecekler. Ama herkesi makineleştirmeyecekler. Kendilerinin işine yarayacak Homo Deus dediğimiz kesim dışındakiler maalesef ortadan muhtemelen kaldırılmaya çalışılacak. Peki sonun ötesine geçmek dediği zaman pikoteknoloji, femtoteknoloji ve ışık hızının büyümesi diye üç ayrı kavramdan bahsediyor. Pikoteknoloji diyor metrenin trilyonda biri, yani on üzeri eksi on iki kadar küçük bir alanda oluşan teknolojidir diyor. Ve bu on üzeri eksi on iki kadar küçülmüş bölümünde diyor robotlar olacak. Ve bu robotlar diyor bu alanda üretimler yapacak diyor. Kendileri işte bizim dışarıdan verdiğimiz unsurlarla, özellikle karbon gibi, grafen gibi unsurlarla diyor kendi robotlarını kendileri yapacaklar diyor. İkinci bir teknolojiden bahsediyor. Femtoteknoloji diyor. Metrenin on üzeri eksi on beş yani bin çarpı bir trilyon kez küçük olandır diyor. Ve bu teknoloji diyor kullanılmaya başlandığı andan itibaren diyor her şeyi üretebilecek bir yapıya bürünecektir diyor. Bunun oluşmasıyla birlikte diyor şu anda bildiğimiz ışığın saniyede üç yüz bin kilometre yol alması, yani ışık hızı bugün bir halinden genişlemek zorunda diyor. Çünkü bizi daraltan bir yapıya sahip diyor. Biz henüz o hıza ulaşmadık ama diyor özellikle pikoteknoloji ve femtoteknolojinin arkasından diyor ışık hızının da diyor bilgi işlemin genişlemesiyle birlikte gelişeceğini, genişleyeceğini düşünüyorum diye de ekliyor Ray Kurzweil. Arkasından bu bölümü bitirirken de diyor ki zamanda geriye gitmek mümkün olabilecek mi diyor. Bu bölümde bir paradokstan bahsediyor kendisi. Diyor ki bir A kişisi zamanda geçmişe yolculuk edebilirse büyük büyük babasını diyor öldürebilir. Bu da o A kişisinin kendisinin ortadan kalkmasına yol açar. Kendisinin büyük büyük babasını öldürmesi durumunda kendisi olmayacağı için zamanda geri gidemez. Geri gitmediği için de büyük büyük babası yaşayacağı için kendisi var olur diyor. Böyle bir paradokstan söz ediyor. Ve diyor ki dolayısıyla diyor zamanda geri gitmek çok imkan dahilinde değil diyor. Ama özellikle bizim pikoteknoloji ve femtoteknolojinin sağlayacağı ışık hızının genişlemesi, genleşmesinin ardından diyor biz zamanda hareket edebilir, özellikle ileriye doğru gitmemiz mümkün olabilir diye İfade ediyor. Yine bu bölümü Eric Brooks ile yaptığı bir mülakatla sonlandırıyor ve dördüncü bölüme, İnsan Zekası Yazılımının Geliştirilmesi bölümüne geçiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.